Gelelim dezavantajlara. İzciApp temelde ekranda da gördüğünüz gibi iki dezavantaja sahip. İlk olarak sadece BitMEX borsasını desteklemesi aslında bir dezavantaj. Çünkü herkes BitMEX kullanmıyor. Dolayısıyla İzciApp şu anda herkesi kucaklayamıyor. Ancak ilerleyen zamanlarda diğer borsaların da desteklenmesi söz konusu olacaktır. Asıl en büyük dezavantaj pump ve dump durumlarında yaşanıyor. Bilmeyenler için açıklayalım. Pump aniden gelen bir yükseliş. Dump ise aniden gelen bir düşüşü ifade ediyor. İzciApp yüzlerce kullanıcıya sahip olduğunda her bir kullanıcının kendine özgü alış ve satış stratejisi olacaktır. Her kullanıcının bakiye durumu ve ayarları farklı olduğundan siparişlerin hesaplanıp borsaya gönderilme süresiyle pump veya dump'ın oluşma süresi birbirini tutmayabilir. Zira bilindiği gibi pump veya dump işlemleri birkaç saniyede gerçekleşen olaylar. Böylesi kısa bir zaman diliminde tüm kullanıcıların başarılı işlem açması oldukça zor. Bazı kullanıcılar için işlem açılırken bazıları için açılmayabilir. Kaldı ki İzciApp tarafında herhangi bir sorun olmasa bile BitMEX borsasının pump ve dump durumlarında çoğu kez gelen istekleri reddettiği ve overload yani aşırı yüklenme hatası verdiğini hepimiz biliyoruz. Şimdilik bu iki durum İzciApp için bir dezavantaj konumunda.